Muhterem kardeşlerim, mümin namaz kılmak için abdest almak durumundadır. Abdest mümin için ruhani manada bir silahtır. Yani abdest alan mümin kendisini şeytani ve nefsani duygulardan arındırmış olur, takva haline, takva gömleğine bürünmüş olur. Allah Azze ve Celle namaz hususunda abdesti Kur'an'da emretmiştir. Maide suresi sekizinci ayette Rabbimiz şöyle buyuruyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Allah'a kayıtsız şartsız teslim olan müminler. İzâ kumtum ile salah, namaz için kalktığınızda, salat için kalktığınızda fagsilû vücûhekum, yüzünüzü yıkayınız. Ve eydîküm ve eydiyekum ilel merafiki, ve ellerinizi dirseklere kadar yıkayınız. Vamsahu bi ruusikum, başınıza meshediniz. Ve arculakum ilel ka'beyn, ve ayaklarınızı topuklara kadar yıkayınız. Ve in kuntum cunuben fattahharu, eğer gusul boy abdesti icap ediyorsa, cünüp iseniz mutlaka temizleniniz. Kardeşlerim, ayet-i celle'nin devamı var. Ancak konumuzla ilgili olan bu bölümünü abdest hususunda şöyle açıklayabiliriz. Dikkat ederseniz Allah Azze ve Celle bir müminin e, çıplak olan ve dışarı ile devamlı temas halinde olan ellerini, yüzünü, ayaklarını ve başına mesh etmeyi emir buyuruyor. Yani mümini Rabbimiz hem ruhani, manevi e, günahlardan ve hem de zahiri necasetten, yani hem manevi necasetten hem de zahiri necasetten arındırmak için emir buyuruyor namaz kıl, kılmaya kalkınca. Kardeşlerim, elbette ki namaz ibadeti önemli bir ibadettir. Namaz yalnız müminin miracı değil. Namaz müminin iman ispatıdır. Namaz müminin Allah'a karşı kul olma görevidir. Kulluğunu ispat etme ve Allah'a secde etme görevidir namaz ibadeti. Dolayısıyla mümin namaz kılarken hem e, zahiri necaset dediğimiz görünür necasetlerden arınmalı ve hem de abdestle beraber e, manevi necaset dediğimiz günah kirinden arınmalıdır. Abdest mümini yalnız zahiri kirlilikten, zahiri necasetten arındırmaz. Aynı zamanda eli ile, aklı ile, bakışları ile, efendim ayakları ile işlemiş olduğu birçok günahtan da arındırır, onu namaza tertemiz hazırlar abdest ibadeti. Kardeşlerim, abdest başlı başına bir ibadettir. Mümin elbette ki abdesti sıradan bir şekilde eda edemez, icra edemez. Mezhep imamların imamlarının ortaya koyduğu değerlere dikkat etmeliyiz. Çünkü mezhep imamları itikadi meselelerde, ameli meselelerde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı taklit etmeye çalışmışlardır. Peygamber Efendimizin o eda ettiği, aldığı abdesti onlar uygulamaya ve uygulatmaya çalışmışlardır. Ben dersimizde abdestin sünnetlerinden, vücubiyetinden, farzlarından bahsetmek istemiyorum. Abdest ibadeti müminin namaza hazırlayan bir ibadettir. Dikkat ederseniz Allah Azze ve Celle, ey mümin, namaz kılmaya başladığın zaman salat e, içe, salata yani Allah'a kıyam, kıraat, rükû ve secdeye başladığın zaman mutlaka abdestle beraber zahiri ve ruhani necaset dediğimiz görünür kirlilikten ve günah kirliliğinden arının, arın, sonra namaza başla. Rabbimiz bize bunu hatırlatmaya çalışıyor. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki her kim namaz kılmak için abdest aldığında onun sadece zahiri, e, zahiri necasetten arınmakla kalmaz. O insan abdestle beraber kollarından damlayan son damlaya kadar eliyle işlemiş olduğu günahlardan arınır. Yüzünden e, damlayan, sakalından damlayan son damla da o insanı gözleri ile, yüzü ile, kulakları ile işlemiş olduğu günahlardan arındırır. Değerli kardeşlerim, şöyle bir hadis-i şerif var.
Bir mümin uykuya daldığı zaman, yatmaya için yatağa girdiği zaman şeytan aleyhillâne o mümine üç düğüm vurur. Ve der ki ey insan, artık sen sabaha kadar uyu, senin için uyku hususunda sonsuzluk vardır. Ne kadar istersen o kadar uyu, isterse hiç kalkmadan hep uyu diye şeytan aleyhillâne o müminin üzerine bir rehavet yük- yükler. Dolayısıyla bu rehavetten dolayı, şeytan aleyhillanenin yüklediği rehavetten dolayı o insan yatağın sıcaklığında kendinden geçercesine uyur. Yine devam ediyor Peygamber Efendimiz, ey mümin, sen yatağın üzerindeki yorganı atarak şeytan aleyhillanenin birinci düğümünü çöz. Yani bir insan bakınız yatak, yatağın üzerindeki yorganı atarsın üzerinden, fakat şeytanın rehavetinden kurtaramazsın. Acaba kalkıp abdest alım namaz kılın mı, yoksa yatağın sıcaklığıyla beraber uykuya mı geçeyim? Kurtaramazsın şeytanın pençesinde. Ey mümin, yatağından kalkıp abdest alarak şeytan aleyhillanenin ikinci düğümünü de çöz. Kardeşlerim, dikkat ederseniz uykunun en sersemce olduğu, en hoş olduğu an seher vaktinin girmiş olduğu, sabah namazı ezanının okunmuş olduğu andır. Şeytan aleyhillâne mümine öylesine rehavet yükler ki, onun e, hoşuna öylesine oy, uyku gider ki, sanki hiç ses olmasa da şöyle bir yirmi dört saat uyku çeksem gibi bir sersemliğe, bir rehavete düşürür şeytan o mümini. Ey mümin, sen abdest alarak, abdest alarak şeytanın ikinci düğümünü çöz, şeytan yine seni aldatır. Sabah namazını kıldırmamak için her çareye başvurdurur. Ey mümin, sen kollarını aşağı indir, kıbleye dön ve sabah namazını niyet ederek şeytanın üçüncü düğümünü de çöz. Şeytanın rehavetinden korun, kurtar. Onun uyku sersemliği kend geçici ve e, imandan, İslami değerlerden seni uzaklaştırıcı bir uyku sersemliğidir. Onun rehaveti, şeytanın verdiği rehavet Seni sabah namazından alıkoymak için verdiği bir rehavettir. Ey mümin, sabah namazı olunca, ezan-ı Muhammediye okununca sen şeytanın üç düğümünü de çözerek, yani yatağından yorganı bir yana atarak, Bismillahirrahmanirrahim deyip kalkı, kalk, sonra hiç üzü, e, şey, e, üzül, üzülmeden, hiç acızlanmadan abdestini al, sonra yine acızlanmadan, şeytanın rehavetine kapılmadan kıbleye dur, sabah namazını kıl. Kardeşlerim, dikkat ederseniz Allah Azze ve Celle Yüce Kur'an'ında buyuruyor ki, şeytan sizin için açık düşmandır. Elbette ki şeytan müminler için açık düşmandır. Mümin şeytanın ve nefsin açık düşmanı olduğunu idrak edip onun tüm rehavetlerinden, onun aldatmalarından, kandırmalarından, onun verdiği serkeşlikten korunmak için yine Kur'an'a başvurmalıdır. Abdesti güzel alıp ve abdestle beraber Allah'ın huzuruna namaz kılmak için durmalıdır bir mümin. El Fatiha.